Buz gibi bir Hollanda gününden merhaba. Ee, bugün Amsterdam'da değilim. Hollanda'nın Haarlem şehrindeyim. New York'taki Harlem'le karıştırmayın. İki A ile yazılıyor. Haarlem şehri, e, Haarlem şeklinde. E, bugün de burayı gezeceğiz. Burayı göstereceğim size. Benim çok sevdiğim, böyle kendine özgü mimarisi olan e, şirin bir şehir. Hadi Haarlem'i birlikte gezelim. Valla şu binanın mimarisine bayıldım. Böyle kendine özgü mimarisi olan çok hoş bir şehir Haarlem. Yine bir ara cadde. Yürümesini çok sevdiğim tarzda bir ara caddedeyim. Yani e, burada ara caddeler çok güzel. Ama özellikle göstermek istediğim bir şey var. Ödüle adını veren Nobel'in e, burada bir de caddesi var. Nobel Caddesi ve şöyle bir yer. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama burada evler böyle hafif öne eğilmiş gibi. Yani bu da tabii dediğim gibi deniz seviyesinin altında suların üzerine kurulmuş bir ülke olmanın getirdiği bir özellik sanırım. Evet, motorcular bu arada anonsumun içine ettiler ama umarım duyulmuştur. Ve klasik Hollanda mimarisi. Evler bana selam durmuşlar. bin beş yüz elli sekizde inşa edilmiş, bin sekiz yüz kırk ikide de restore edilmiş. Ve hemen karşısında da böyle modern tarzda bir bina var. Evet. Bu tarihi caddeyi, daha doğrusu yarı tarihi caddeyi birlikte yürüyelim dedim. Hava iyice soğudu artık, ben de iyice kapattım her yanımı. Heh, modern bina, tarihi bina. Yani az önce yarı tarihi cadde derken ne demek istediğimi daha iyi anlatabilmişimdir sanırım. Ya da daha doğrusu gösterebilmişimdir.
Sanırım o bahsettiğim eğilmiş binalara şu tam böyle parmağımın ucundaki bina örnek olacaktır. Yani gördüğünüz gibi hafif öne eğilmiş duruyor. Bakalım gösterebilecek miyim? İşte böyle, bu şekilde. Evet ve Haarlem şehir meydanı ve Haarlem'in ünlü bazilikası. Gerçekten muhteşem bir yer diyebilirim. Tek kelimeyle harika. Yerler nasıl buz tutmuş görüyor musunuz? Yani her yerde müthiş bir kırağı var. Yine yürümesi çok keyifli bir yaya sokağı. Yine muhteşem bir Hollanda mimarisi. Burası da bir kadın sığınma eviymiş. Bayağı eski bir bina. Hala kadın sığınma evi olarak kullanılıyormuş. Haarlem, Hollanda'nın deniz kıyısındaki illerinden biri. O yüzden de korkunç soğuk oluyor. Yani şu anda dondurucu bir soğuk var. Ve üstelik benim o alıştığım Ankara'nın kuru soğuğu gibi değil. Ankara'da soğuk adeta içinizden geçer. Ee, elinizi yüzünüzü çatlatır. Burada ellerim, yüzüm falan hala yumuşacık ama e, soğuk içinden geçmiyor insanın. Senin içinde kalıyor. Yani içine gelip yerleşiyor. Evet. Acıktık. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Yani şu güzellikleri benim çıplak gözle gördüğüm gibi görmenizi isterdim ama e, bu caddeye bayıldım. İşim düştüğü için daha önceden iki kez gelmiştim Haarlem'e ama ilk kez böyle ayrıntılı bir şekilde geziyorum ve bu ilk gezişimi de sizinle paylaşıyorum.
Yemeğimizi yedik. Sıcakta birer e, çay aldık ve Haarlem gezisine devam ediyoruz. Evet, Yıldız Savaşları hayranı bir kişiye ait bir kafe ve burada da Darth Vader'ı görüyoruz. Böyle ışıklarla kilisenin önüne dini motifler koymuşlar. Bu güzel ara sokakta da böyle sokak sanatı eserlerine rastlamak mümkün. Ve evet, Avrupa sokaklarının o kendine özgü güzel ışıklı görüntüsü. Şu binanın çok güzel bir mimarisi var. Evet, meydan akşam ışıklarında çok daha güzel görünüyor. Normalinde bu meydan e, yani özellikle de Noel döneminde cıvıl cıvıl olurmuş, dop dolu olurmuş, insanlar olurmuş ve hatta tezgahlar açılmış olurmuş ama e, maalesef korona dolayısıyla burada da tabii işler e, yolunda gitmiyor. Burada da kapanma var ve öyle olunca da e, meydan soğuğa ve benim gibi bir iki meraklı gezgine kalmış durumda. Birbirinden güzel mekanlar var. Ee, ama maalesef korona dolayısıyla hemen hepsi kapalı. Ancak e, gel al serviste çalışıyorlar.
Soğuk bütün acımasızlığıyla bastırmaya başladı. Artık biz de arabaya doğru gidiyoruz. Ee, Haarlem gezisi şimdilik bu kadar. Mutlaka havanın daha uygun olduğu bir zamanda bir daha geleceğim ve daha ayrıntılı bir şekilde Haarlem'i birlikte gezeceğiz. Ee, lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.